Almanya'da Federal Mahkeme emsal niteliğinde bir karar aldı ve kiracının evin diğer odalarını başkalarına kiralayabileceğine hükmetti. Almanya'da özellikle başkent Berlin olmak üzere büyük şehirlerde konut sorunu artık çözümsüz bir hal aldı. Rusya-Ukrayna savaşından sonra şehre çok sayıda Ukraynalı mültecinin de gelmesiyle konut bulmak artık neredeyse imkansız oldu. Federal Mahkeme konut sıkıntısının yaşandığı bu günlerde kiralık evlerle ilgili emsal teşkil eden bir karar aldı. Mahkemenin aldığı emsal karara göre kiracılar ana konutları olarak kullanmadıkları ikinci dairelerini kısmen kiraya verebilecek. Dava bir dairenin bir odasını haftada sadece 2-3 gün kullanan ve maliyetini düşürmek için evin diğer odalarını kiraya veren bir kişinin ev sahibine karşı açtığı dava üzerine görüldü.
Deutschland. Einmal von rund 82 Millionen Menschen. Menschen mit unterschiedlichen Erben, Einstellungen und Lebensentwürfen. Gemeinsam leben wir in einer Welt, die sich immer schneller zu drehen.
Davanın temyize gitmesi üzerine Federal Mahkeme davayı ele aldı ve Berlin Eyalet Mahkemesi'nden farklı bir karar aldı.
Keine vollumfängliche Marktbetrachtung. Das Ergebnis? In sämtlichen Ostbundesländern liegen die Durchschnittsmieten aktueller Wohnungsangebote
Federal Mahkeme kiracının meşru menfaatine ek olarak dairenin bir kısmını kullanmaya devam etmesi halinde alt kiralamaya izin verilebileceğini, böyle bir durumda odaları bir başkasına kiralayarak kendi kira maliyetinden tasarruf etmenin meşru bir menfaat olduğunu vurguladı.
West in vielen Bereichen noch aus. Auch Wasser. Auch in Nordrhein-Westfalen läuft durchaus strukturschwache Gebiete der Bundesländer.
Mahkeme ayrıca kiracının ikinci daireyi kiraya verebilmesi için dairenin ana kiracısı olarak dairede ikamet etme zorunluluğunun bulunmadığını belirtti.
Sehr hohe Preisniveaus zeichnen die Stadtstaaten Berlin mit 11,06 und Hamburg mit 11,30 Euro pro Quadratmeter aus.